Hepinize merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün Nihan'la birlikte trade yapacağız. Hemen Nihan'da söyleyeyim ne yapacağımı. Başladı yazalım. Başladı yazdım, evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dur dedi. Arkadaşlar size Nihan selam yazdı. Ee, bugün bugün trade yapacağız. Trade yapacağız. Evet. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, benim sesimi siz duyuyorsunuz ama onu da ben her şeyi böyle söylüyorum. Evet, şu anda ben diğer hesabıma da girdim arkadaşlar. Oo, diğer hesabımda hediye aldım. Çok iyi. Nihan arabası var. <laughs> Ben de o zaman arkadaşlar bir ride pet'e binerek gideceğim. O zaman evet, go yazdım. Arkadaşlar bu arada bir yani bir önceki videonun önceki videoda arkadaşlar abimden yani abime şaka yaptığım videosunda arkadaşlar aldım şeyimi. Diğer hesaptan aldım. Evet, hemen diğer hesabımı da joinleyelim. Kendime joinleyeyim. Dur. Oy, Nihan üstüne <laughs> çıktık. Evet, çok kişi yok aslında burada. Evet. Hemen diğer hesap bana teleport attı mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, Mor Uni, Mor Unicorn kanalında arkadaşlar hediye paketim. Aa, bir tane varmış. Onu da, da hediye paketini açayım. Evet, trade başlasın yazayım hemen. Ya ne çıktı? Ha, tamam. Trade başlasın yazıyorum. Evet arkadaşlar, hemen şu kıza bir trade yapacağım. En kötü petlerimi verip bir şey almaya çalışacağım. Bakalım şu tavşanı verir mi acaba? Tavşan çok tatlı. Evet, o zaman şuna adama bir trade yapalım.
Kabul etmiyorlar arkadaşlar. Hemen. Evet, Nihan benim diğer hesabıma bir trade gönderdi. Yani onda da bir şu pet var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bana trade geldi. <laughs> Nihan nezine bastı. Arkadaşlar hemen sana şunları vereyim o zaman. Sen böyle veriyorsan ben de sana şöyle veririm. En kötü petlerimi veriyorum arkadaşlar. Yani bu kadar yeter bence. Kabul edelim. Ama o kabul etti. Evet arkadaşlar. Nihan burada. Nihan, Nihan. Evet, diğer hesabı da bir trade attı. Sadece arkadaşlar dediğim gibi bu petim var bu diğer hesapta, o kadar. Yani bütün petler, right petlerim falan bu hesapta arkadaşlar. Biri üstümde zıplıyor. Ne yapıyorsun sen kadın? Sen benim üstüme ne yapıyorsun kadın? Yürü git kadın. Evet arkadaşlar, tamam, artık burada videoyu bitirelim. Aa, hala kadın üstümde zıplıyor. Git başımdan. <laughs> Arkadaşlar Nihan bana bir trade attı. Nihan'a bir şöyle pet verip Nihan'a bedavadan verelim. Çünkü arkadaşlar o benim kuzenim. Ee, Nihan'a arkadaşlar şu yumurtayı bedavadan veriyorum. Hemen bakalım geldi mi yumurta sana Nihan, geldi mi? E ne oldu? Gelmedi hala. Arkadaşlar gelmedi yumurta. Nihan çıktı mı oyundan? Ne yaptın Nihan? Evet, Nihan oyundan çıktı. Yumurtayı <laughs> aldı çıktı. Bakalım yumurta gitti mi? E, gitmemiş. Her neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Hiç sorun değil. Ama arkadaşlar lütfen dürüst olun. Hoşça kalın. Bay bay.